Ah be Murat'ım. Gittiğinden beri ilk defa içim böyle umut dolu. Niçin biliyor musun? Ertan'ım bulmuş bir iz, düşmüş onun peşine. De ki belki de babam yaşay. Görsen o kadar yakışıklı oldu ki Ertan'ım. Aslan gibi delikanlı oldu. Gülsüm'ümü zaten anlattıydım. Kesin. Öyle. Ayşe'nimin bu aralar içi kıpır kıpır. He. Bakacağız. <laughs> Bakacağız. Zafer de konakta bebek bekleyler. Belli mi oluyor?
Belki geleceğim. Zafer'imin çocuğuna, Rüstem'imin çocuklarına. Dede olacak belki belli mi olur? Allah'ım, Allah'ım nasip et Allah. Allah'ım nasip et Allah.